Merhaba arkadaşlar, ben Alp. Bugün sizlerle e, bir şeyleri paylaşacağız. <coughs> İlk önce bir kötü bir haberim, haberim var. E, yarın anneannem gelecek. Bir de ödevler var. Onun için arkadaşlar yarın video gönderemeyeceğim. Ee, diğer dört abonem bana yazsın. Yazmazsa çok kötü üzülürüm. Çünkü yarın da şey yapamayacağım. Yarın bakacağım da ama sabah bakacağım. Ondan sonra anneannemler gelecek çünkü.
Öğlene yarın okulu bitiriyor.
Arkadaşlar siz o dört abonem bana yazsın. <coughs> Dört abonem bana yazsın. Çok merak ediyorum o. Onları.
Gerçekten kaçırıldım sandım. Ödüm koptu.
Ama yazsın.
İnanamıyorum. Bak sen sevmek
Önemli bu.
Sen sevgi nedir
Öptüm. Bay bay.